Hız regülatörü, pedallara basmanıza gerek kalmadan aracınızı seçtiğiniz hızda tutmanıza yardımcı olur. Hız sabitleyicisini etkinleştirmek için bu kontaktöre basın. Bu işlevin yalnızca 30 km/s üzerindeki hızlarda kullanılabildiğini unutmayın. İşlevin etkin ve seyir hızını izliyor durumda olduğunu belirtmek için gösterge tablosunda bu yeşil gösterge yanar ve regülatör açık veya seyir mesajı belirir. Bir seyir hızı girmek için bu düğmelerden birine basın. Mevcut hızınız kaydedilir. İstediğiniz hıza ulaşana kadar artı veya eksi düğmelerine dokunarak seyir hızını değiştirebilirsiniz. Seyir hızı kaydedildikten sonra ayağınızı gaz pedalından tamamen çekebilirsiniz. Sert noktayı geçmek için gaz pedalına kuvvetlice basarak aracınızın hızlanma kontrolünü geçici olarak tekrar ele alabilirsiniz. Seyir hızı, sınır aşıldığında gösterge panelinde yanıp söner. Seyir hızına geri dönmek için gaz pedalını bırakın. Birkaç saniye sonra aracınız seyir hızına geri döner. Sistem, fren pedalına veya O işaretli kontaktöre basarak bekleme moduna alınabilir. Seyir hızı kaydedilir ve gösterge tablosunda griye döner. 30 km/s değerinin üzerinde bir hızla sürüş sırasında, bu hızı yeniden etkinleştirmek için bu kontaktöre basabilirsiniz. Kaydedilen son hız geri yüklenir. İşlevi yeniden etkinleştirmek için bu düğmeye basın ve kaydedilen hızı yok sayın. Mevcut hızınız kaydedilir. Son olarak işlevi tamamen devre dışı bırakmak için ilk kontaktöre basın. İşlevin kapandığını onaylamak için gösterge tablosundaki yeşil ışık ve ilgili mesaj söner. Önceden ayarlanan hız artık kayıtlı değildir. Dik bir inişte sistemin seyir hızını koruyamayacağını unutmayın. Bu durumda gösterge tablosu aracılığıyla bilgilendirilirsiniz. Hızınızın kontrolünü ele almanız gerekir. Bu işlevin ek bir sürüş yardımı olduğu ve hız sınırlarına uymanın veya tetikte olmanın yerine geçmediği vurgulanmalıdır. Ayaklarınızı her zaman pedallara yakın, gerekirse müdahale etmeye hazır şekilde tutun.